Jokeylerde yedi ikilik galibiyet, tebrik ederiz arkadaşlar. Güzel maç. Burada geniş kadro. Seyircilerden de e, arkadaşlar burada destek için. Evet Murat, senle başlayalım.
Ee, önce takım arkadaşlarıma e, tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Benim ikinci maçımdı, sonradan girdim. Biraz daha kayıtlık vardı. İlla abileri girecek sahaya. Girmeden olmuyor. Onlara bir şimdi soyunma odasına fırça atacağım. Ee, bugün Jokeyler takımından işte tabii destekçilerimiz, takımımızdan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz burada. İsmail burada. Mert burada. Ee, Erhan Taşbek burada. Ee, onlara da geldikleri için sonsuz teşekkürler. Bir Ertuğrul, Ertuğrul, Ertuğrul Can Kılıç abimizi bekliyoruz artık.
Ertuğrul Can Kılıç.
Özledik. Ee, artık takımın başına gelsin. İsmail'e bir sözü verelim. Onun da görüşlerini alalım. Ben sonra devam edeyim.
Evet İsmail.
Ee, öncelikle takımımızı tebrik ediyorum. Güzel bir galibiyet aldılar. Ee, bundan sonra da başarılar dilerim.
Hep bizle birlikte olacak bundan sonra.
Hep bize.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Hep geleceğim.
Evet, teşekkür ederiz.
İnşallah.
Sağ olasın. Evet kardeşim, senden de alalım Mert.
Mert.
Ee, çok iyi bir maçtı. Ben yani izlerken çok zevk aldım. Ee, Erhan abimizin yani böyle güzel şeylere öncelik olması çok hoşuma gidiyor zaten. Valla çok zevkle izledik. İnşallah önümüzdeki maçlarda da galibiyet alacağımıza inanıyorum.
Jokerleri iyi temsil ediyoruz Mert.
Tabii çok iyiydiniz.
Kesinlikle.
Başarılarımız devamını diliyorum.
Te- <coughs> teşekkür ederiz Erhan.
Evet. Valla e, eninde sonunda beklenen galibiyet geldi diyelim. İlk maçta üç üçlük beraberlik. İkinci maçta Murat İce'nin yokluğunda iki birlik bir mağlubiyet.
Evet.
Onun varlığında gerçekten bugün yedi iki rahat bir galibiyet aldık. Takım oyunu oynadık gerçekten de. Önümüzdeki iki maçta kazanıp gruptan çıkmayı düşünüyoruz. Oynayan arkadaşların ayağına sağlık diliyorum. Teşekkürler herkese.
Sağ olasın, ağzına sağlık.
Daimi altılıcımız da Mert Mert var. Gene bir bir şey söyle. Daimi altılıcı.
Evet evet.
Daima altılıcımız.
Jockey, jokeylerimizi hiç boş bırakmıyor telefonlarla.
Evet, bugün Toprak Toprak Bayı yazmamış.
Evet.
Altılısı oradan gitti. <laughs> Toprak Bayı yazmadığını
Evet.
Nasıl yazmadım ya?
söyleyelim buradan.
Evet, bu arada güzel diyaloglar gerçekten hem futbol içinde hem de at yarışıyla alakalı mevzular falan.
Aynen.
Evet, tebrik ediyoruz arkadaşlar.
Biz de teşekkür ederiz. Bu arada İsmail'le Mert kardeşim Altılı'da çok yarış kazanıyor. Ee, ama bizi aramayın Tiyotu'ya diye. Ee, onlar bizi sadece destekliyor ve takımın içindeler. Teşekkür ederiz onlara. Ee, ben de bu ikinci maçımdı. Jokeyler takımın elimizden geldiği kadar çıkarmaya çalışacağız. Bakalım sıralamaya göre ne olacak. Buradan herkese teşekkürler. Uğur Şen, Süleyman Arslan, Çağatay kardeşim, Hakan kardeşim. Hepsine teşekkür ederiz. Tolga Seyhan'a da buradan selamlar. Giresun'daymış, artık maça bekliyoruz. Teşekkürler. Teşekkürler. İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz Murat'cığım, sağ olasın. İyi akşamlar.